Merhabalar, bugünkü konumuz testis torsiyonu. Erkek çocuklarında yumurtanın kese içerisinde dönmesi ve gangren olması. Çok önemli bir konu. Çocuk cerrahlarının acil vakalarından bir tanesi. Çocuğumuzda ciddi bir yumurtalık ağrısı, beraberinde şişlik, kızarıklık olabilir, olmayabilir, daha gelişmemiş olabilir. Gördüğünüz an hemen doktora başvurmanızı, hemen çocuk cerrahına görmenizi gerektiren ciddi bir problem. Normalde niye oluyor? Yumurtalarımız normalde bir kese içinde bulunuyorlar. Bu kesenin içinde onları çeviren bir zar ve çok az miktarda bir sıvı var ve içinde hafifçe hareket edebiliyorlar. Yumurtaları, testisleri bu kesenin içindeki zara bağlayan arka duvarlarında bir oluşum var. Bu oluşum her çocukta yeterince testisi sabitlemeye yetmeyebiliyor. Onun için bazen kendiliğinden, bazen bir travma sonrası yumurta kendi etrafında dönebiliyor. Bu dönme sonucunda yumurtayı besleyen damarlar burkulma dediğimiz olay nedeniyle beslenmesini bozuyor ve testise giden kan ve testisten dönen kan azalıyor. Onun için çok acil bir durumdur. Hiç vakit kaybetmeden derhal bir çocuk cerrahı tarafından görülmeniz gerekiyor. Tanısını nasıl koyuyoruz? Bu çocuklarda özellikle muayene çok ağrılıdır. Muayene ettirmek dahi istemezler. El muayenesi ve beraberinde yapılacak bir ultrasonografi ile testislerin kanlanmasına bakıyoruz. Ve eğer testisin kanlanması yoksa ya da şüpheli ise derhal ameliyata alıyoruz. Ameliyatında testislerdeki kanlanma düzeyine bakıyoruz. Burkulmayı düzeltiyoruz ve testisleri bir taraf dönmüş olsa da her iki testisi sabitleyerek bir daha dönmesine engel olmuş oluyoruz. Sağlıklı günler dilerim.